Kaliteli insan yetişir ise her türlü sorun çözülür değerli arkadaşlar. Önemli olan kaliteli insan yetiştirebilmekte. İnsanlar düzgün bir eğitimle yetiştirilir ise bulunduğu alanda en iyisini yapmak zorunda olduğu hissiyle çalışır ve görevlerini layıkıyla yapar. Sorun o zaman kendiliğinden çözülür. Demek ki toplumun bu halde olmasının birinci sebebi eğitim sistemi, ikincisi adalet sistemi. Az önce belirttiğimiz üzere bozuk eğitim sisteminden yetişen nesil her türlü kötülüğü yapmakta bir beis görmemekte. Bunu yaptıktan sonra ise hak ettiği cezayı almayacağını biliyor. Bunun için de suç işlemekte ısrar ediyor. Neden? Çünkü gerekli cezai müeyyide uygulanmıyor. Ülkede hapishane sayıları artıyor. Yeni yeni hapishaneler yapılıyor ama yetmiyor. Neden? Çünkü suç işleme oranı her geçen gün artıyor. iki yüz bin kişilik hapishanelere dört yüz bin kişi doldurulmuş halde daha fazla hapishaneler dolmasın diye cezayı hak eden pek çok kişi gerekli cezalar uygulanmadan istediği gibi geziyor. Niye? İçeriye alsa hapishane dolu. iki yüz bin kapasiteli hapishaneler olmuş dört yüz küsür bin kişi. Suç işleyenin hepsini atsak diyor altı yüz bin olacak, yedi yüz bin olacak. E bu sefer ne olacak? E bu sefer hapishanelerde isyan çıkar. Şu anda bile hapishanelerde insanlar üç vardiya şeklinde uyuyor bir ranzada. Bir ranzada üç vardiya şeklinde uyuyor insanlar. E şimdi suça cezayı bile adaletli vermek gerekiyor.